Bu kağıt ıslanmış. Ama ben buna resim yapacağım. Ben buna resim yaparım. Bazı yerlerde yırtık olsa da ben buna resim yapacağım. Şöyle, şöyle balkonda kalsın da çabuk kurusun bakalım. Kuruduğunda ben buna resim yaparım. Şöyle bantladım. Kağıdımız hazır. Ama biraz böyle düz olmadığı için sıkıntı. Halledeceğim ama ben. Boş kağıt olmaz değil mi? Evet. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi kağıda çizmeyi başardık. Çok zor oldu. Bakın çizişime bakın, çok kötü oldu. Ama arkadaşlar çok bence güzel oldu. Bir kötü oldu diyorum, bir güzel oldu diyorum ama yani buradan söylemek istiyorum ki hiçbir kağıt boşa gitmesin. Her kağıt kullanılabilir. Size bir şey daha önermek istiyorum. Şu ucunda tohum olan kalemlerden kullanın. Bu bittiğinde yeni bir tane ağaç çıkmış olacak ortaya. Evet, görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.